Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir karakter çizimi yapacağız. Hadi başlayalım.
Bu gizemli ormanda tek başıma kaldım işte. Babam ve arkadaşlarım çok uzaktalar belki de. Tosi, Hoppa ve Pumba en yakın arkadaşlarım.
Abone olmayı unutmayın.
Onlarla daha mutlu ve güçlü hissederim. Güçlü hissederim. Bu gizemli ormanda tek başıma kaldım işte. Babam ve arkadaşlarım çok uzaktalar belki de. Tosi, Hoppa ve Pumba en yakın arkadaşlarım. Onlarla daha mutlu ve güçlü hissederim. Güçlü hissederim. Bu gizemli ormanda tek başıma kaldım işte.
Romalılar tarafından yapılan Cendere Köprüsü Adıyaman'ın Tatva ilçesinde bulunur.
Babam ve arkadaşlarım çok uzaktalar belki de. Tosi, Hoppa ve Pumba en yakın arkadaşlarım. Onlarla daha mutlu ve güçlü hissederim. Güçlü hissederim. Bu gizemli ormanda tek başıma kaldım işte.
Abone olmayı unutmayın.
Babam ve arkadaşlarım çok uzaktalar belki de. Tosi, Hoppa ve Pumba.